duruşmasını takip ettik. Ardından da hem kendisini hem de çok sayıda belediye başkanımızı, belediye meclis üyemizi, bürokrat arkadaşlarımızı ziyaret ettim Silivri'de. Tabii çok sayıda basın mensubu arkadaşımız duruşmayı takip etti. O detaylar mutlaka haberleşiyor. Ama kendi adıma şunu söylemeliyim. Olayları ilk andan itibaren doğrudan yaşayan, takip eden, yaşananları kamuoyuna uygun bir dille mümkün olduğunca en yalın bir şekilde anlatmaya çalışan Cumhuriyet Halk Partisi'nin genel başkanı olarak ben Ekrem Başkan'ın tarihsel süreci içinde anlattığı olayları peşi sıra dinlediğimde ben dahi ya unutuyoruz bunların bazılarını. Normalleşiyor bazı şeyler ama bu kadar da olur mu? Bunları unutmamak lazım, unutturmamak lazım. Bu kadar da düşman hukuku olur mu? Bu kadar da haksızlık olur mu? Bu kadar vicdansızlık olur mu? Bu kadar kötülüğü nerede biriktirmiş bunlar? Türkiye'de bu kadar kötülüğü, bu kadar kini öğreten ne bir kreş var ne ilkokul. Ne Anadolu Lisesi ne İmam Hatip Lisesi. Bu kadar kötülüğü, bu kadar fenalığı, bu kadar kin'i nerede büyütmüşler? Nerede organize ediyorlar? Bunları hem hayata geçiriyorlar hem sonra eve gidip eşlerinin çocuklarının yüzlerine nasıl bakıyorlar diye. Gerçekten çok üzüldüm. Çok bu kadar büyük bir kötülükle muhatap olmanın tamam işin mağdur tarafındayız. Bu şükredilecek bir şey. Bu kadar kötülüğün fail tarafında olsam gerçekten bir zamanlar Sayın Erdoğan'ın yakında bunlar birbirinin yüzüne bakamayacak, çocuklarının gözüne bakamayacak deyip de bugün geldiğimiz noktada olmazdık. Bu işin mağduru olmaktan daha kötüsü faili olmaktır. Çünkü o zaman arabasını park eden komşunla yüz yüze geldiğinde ne diyeceğini bilemezsin herhalde. Bir şey, ne yapıyorsunuz siz diyecek olsa. İlkokul öğretmenine ne diyeceksin mesela? Bunun faili olsan. Hiç olmazsa mağduruyuz. Hiç olmazsa mağduruyuz. O yüzden bir diplomanın 32 yıl sonra parantez içine acele yazılıp Yüksek Seçim Kurulu'na verilebilir ne durumda veriliyor? Sadece Cumhurbaşkanı adaylığında veriliyor. Yani düşün ki bir başsavcı üniversiteye baskı yapıyor. Hadi diyor, acele diyor. YSK dahil birçok kuruma verilebilir diyor falan. Bir görev vermişler beyefendiye. Ekrem İmamoğlu'nu Cumhurbaşkanı adayı yaptırmayacak. Hatırladık ahmak davasını. Süleyman Soylu yurt dışına gidip Bizi şikayet edenler şikayet eden ahmak dedi. O da kazandığımız seçimi iptal ettirenler ahmak dedi. Yani Süleyman Soylu'ya sensin o dedi. Bunu yüksek seçim kuruluna efendim kurul halinde çalışan kamu görevlerine hakaret diye alıp oradan ceza verdiler. Niye? Siyasi yasak gelsin diye. Bugünkü davayı hepiniz takip ettiniz. Bizim Sevgili Cem'in davasında birlikteydik. Konuşuyor. Sen bizim evlatlarımıza yapıyorsun ama senin evlatlarına dahi bu kötülükler yapılmasın diye biz iktidar olacağız dedi. Ben dedim bu iyi bir şey, iyi bir şey söyledi Başkan. Efendim savcıyı ve ailesini tehdit etmekmiş. Senin bizim evlatlarımıza yaptığını biz size yapmayacağız. Senin evlatlarının dahi bu muameleyle karşı karşı kalmamasının güvencesi biziz lafından bugünkü mahkemeyi icat etmişler. Seri mahkeme açıyor. 8 bin tane bilir kişi var. Bunların içinden hep aynı adam tesadüfen çıkıyor. Bu aynı adam Ekrem Başkan'ın aleyhinde olmayacak raporlar yazıyor. Neden hep bu aynı satılmış diyor. Adamın adı satılmış. Buradan bilir kişi hakaret. Ya adama ismini söylemek hakaretse babası neden bu ismi koymuş, anası niye koymuş, neden Türkiye'de satılmış diye bir ismi deftere kaydediyorsunuz, cüzdan veriyorsunuz, ehliyet veriyorsunuz, üstünde satılmış yazıyor, adamın ağrına gitmiyor. 8 bin tane bilir kişiden dön dolaş her dosyamızda aynı satılmış dedi diye sen adama satılmış dedin falan. Bunların hepsi Tokbek'in şöyle bir şey. Çok büyük bir korkunun, çok büyük bir endişenin ifadesi. İçeride üzerinde büyük bir mutabakatımız olduğu bir konuyu Ekrem Başkan mahkeme kayıtlarına da geçirdi. O da şudur. Bir iktidar güçlüyken bunları yapmaz. Bu tükenmekte olduklarının, son sayfaya geldiklerinin ispatıdır. Muhaliflerine zulmeden, muhalifini susturan, muhalifini hapseden, rakibinden korkup onun diplomasını iptal edenler bunu tükendikleri için, bittikleri için, sona geldikleri için, kaybettikleri için yapıyorlar. Biz bugün bununla ilgili bir duruşmayı daha burada takip ettik. Bundan sonra bir an önce bu hani biz söyleyince gösterince ben biliyordum bu işin o gün biteceğini. Hani Ahtapot ahtapot diyordu da gerçek ahtapotu gösterdik ya. Sonra bir daha denmez oldu. Turbun büyü diyorlardı ya. Daha artık söylenmez oldu. Çünkü turbun büyü dediği gün esas gizli tanığın Çınar'ın gidip de ifade verdiği ortaya çıktı. Daha anında haberdar edildiği. Güya bir mahkeme var. Güya bir soruşturma var. Güya gizlilik var. Gizlilik bize var, avukatlara var ama yandaş kanallara yok. Ve akıl almaz bir biçimde, inanılmaz bir biçimde saldırmaya devam ediyorlar. Ve hepiniz biliyorsunuz ki cümle alem şahit ki hatta o açıklamaları yazan muhabir arkadaşlar, editörler, sunan sunucu arkadaşlar şahit ki Dünün yalanı bugün çürütülüyor, bugün yeni bir yalan uyduruluyor. Dünün yalanlarını tekrar edebiliyorlar mı arkadaşlar? 560 milyarlık yolsuzluğu, belediyenin bütün bütçesinin 490 milyar olduğu çıktıktan beri. Hani 1200 tane cep telefonu, hani kasalardan çıkan paralar, ne çıktı sonra? Kasadan meğersem bir tek mermi çıkmış. Bir açıklama duydunuz mu? Kardeşim bu kasadan sadece beylik silah mermisi çıkmış, dolar görüntüsü, e görüntü yoktu, stok video kullandık. Ha o kasa kadar, stok video kadar bir şey başına düşmesin de sana bir şey olmasın. Sen düşünsene bunu senin kardeşine, senin babana, senin eşine yapılıyor. Evdeki kasadan mermi çıkıyor, ruhsatlı tabancanın mermisi ama TRT ne yapsın? Stok video kullanıyor. içinden dolar çıkan dev kasa görüntüsü. Gazi Osman Paşa Belediye Başkanı'nın gizli kasası bulundu diyor. Kasayı AK Partili belediye başkanı almış. İçinden de belediyenin mührü çıkmış. Ama para görüntüsü. Nereden çıktı görüntü? Stok video diyor. Bu konuda bir özür duydunuz mu? Bir özür, bir özür duydunuz mu TRT'den? Diğer kanallardan akşamleyin bu stok görüntüleri kullanıp kullanıp haysiyet cellatlarından bir özür duydunuz mu? Milletimize bu kötülüğü şikayet ediyoruz. Anadolu'da olmayan bir kötülük. Köyümüzde, mahallemizde, beldemizde, ilçemizde, evimizde olmayan bir kötülük. Bu kadar kötülük Konya'nın uçsuz bucaksız tarlalarına ekilse aha da şu kadar şu kadar çim vermez. Anadolu toprağı bu kadar kötülüğü büyütmez. Benim merak ettiğim bu başsavcı bugün bazı görevlerini aldığı, O yaptıklarını bildiğim, neden alındığını bildiğimiz o başsavcının altındaki savcı ve bunlara bu talimatları verenler, bu siyasi operasyonu yönetenler. Bu kadar mı iktidara muhtaçsınız? Bu kadar mı iftiraya muhtaçsınız? Bu kadar mı haksızlığa bel bağladınız? Bu kadar mı gerçeğiniz yok? Hadi Hodri Meydan, gerçeği koyun cevabını veremediğimiz, gerçeği koyun çürütmediğimiz, yalan olmayan bir şey koyun. Gerçekten bir para kasası gösterin ki içinde rüşvet parası olsun. Bir lira ispatlayamadılar. Bir lira. Ne diye çıktılar, nereye vardılar? Onları buraya yollayanlar bulacağınız demişler. Kişi kendinden bilir ya işi gelip de arayanlar da bulacağız demişler. Kendini Türkiye'nin en iyi hukukçusu sanıyor ya. Kara lekesin sen tarihe. Hem mesleğe, hem bakanlığa, hem memlekete. Kara lekesiniz siz, kara leke. Ellerinizdeki pisliği, sizleri görevlendirenlerin size emanet ettiği pisliği tertemiz arkadaşlarımıza bulaştıramazsınız, bulaştıramadınız. Aa o Ekrem Başkan'ın gömleği gibi bu beyaz gömlek. Kirletemeyeceksiniz. Bu beyaz gömleklerimizi kirletemediniz, kirletemeyeceksiniz. Ekrem Başkan'ın üstünde halen daha beyaz gömleğimi kirletemezsiniz dediği o gömlek var. Ne oldu bugün? Ne oldu? Allah kimseyi bugün o savcılık makamında oturan genç arkadaşın durumuna düşürmesin. Ekrem Başkan anlattı, anlattı, anlattı. Sonra sordu. Bu mu ya dedi? Bu mu? Bu mu? Kıpkırmızı olmuş. Kıpkırmızı Ekrem Başkan'dan gözünü kaçıramadı, kaçırdığı ilk anda bilgisayar açtı, onunla çalışmaya başladı. Iki sayfalık, iki sayfalık mahkemeden talebinizde ne onladı? Mütealağınızın Mütala. İki sayfalık mütalaanızda en sonunda Ekrem Başkan cezalandırılsın diyorsunuz ya. Ekrem Başkan her şeyi anlattı, döndü baktı. Ben kürsüden daha kısalabilen bir savcı bugün gördüm. Mümkün olsa içinden gidip fırrrrrt çağlayan adliyesine yer altından gidecekti. Ya bu, ne diyeyim ya? Onun da bir anası var, babası var, çocuğu var, yüzüne bakacak. Bu çocukları bu hale getirmeyin ya. Oluru var mı bilmiyorum ama varsa gelsin Akın Gürlek kendi otursun. Gelsin kendi otursun. Nelerin altına imza attırıyorsunuz, neler yazdırıyorsunuz, neler yaptırıyorsunuz. Sonra karşınıza böyle çıkınca kürsüde kaybolan savcı. Biz Türkiye, ben devlet fikrine inanan bir adamım arkadaşlar. Ben devlet fikrinin sahibi bir insanım. Devlet parasız yatılı sınavıyla 10 yaşından beri devlet okuttu büyüttü beni. Devletin savcısı bu hale düşmez. Düşmez. Yazıklar olsun. Bu gencecik insanları işte o özel mülakatlarla alıp özel tayin edip özel görevlendirip özel siyasi vazifeler verip bu hale düşürenlerle. Ben yargılayanların yargılandığı, yargılananın yargıladığı bugünü unutmam. Kimse unutmasın. Teşekkür ediyoruz arkadaşlar. Sorunuz varsa alalım. Sayın Özel, e, Sayın Kılıçdaroğlu geçtiğimiz günlerde Sayın İmamoğlu ile bir görüşme gerçekleştirdi. Daha sonrasında da İmamoğlu'nun sosyal medya hesabında görüşmenin Cumhuriyet Halk Partisi için olumlu, e, parti içi dayanışmayı artıracak bir görüşme nasıl değerlendiriyorsunuz efendim? O Parti içi dayanışmayı arttıracak her görüşme olumlu görüşmedir. Ekrem Başkan'ın altını çizdiği de o görüşmeden sonra bir gün boyunca sosyal medyada bir sürü yalanlar üretilmişti. Böyle efendim Ekrem Başkan demiş ki mitingler zayıf oluyor siz de katılsan falan. Bugün gazeteci arkadaşlar sordular Ekrem'e mitingler nasıl diye muhteşem mitinglerden falan söyledi. dedi ki o gece söylenen o trollerin yazdığı her şey yalan. Doğru olan benim genel başkanımızın yapması gereken bir şey var. O kurultayı yapan kişi kendisi çünkü partinin o anki iktidarı o. Talebiyle yöneten kişi de benim. Benden talep etti. Ben o kurultayda bir şahibe görmedim. Siz gördünüz mü? Genel başkan da demiş olur mu? Ben video çektim ve kurultayın tertemiz olduğunu, kimsenin lekeleyemeyeceğini söyledim. Ekrem Bey de bundan büyük memnuniyet duymuş. Bunu herkes bir daha duysun istiyor Ekrem Bey. Çünkü ben burada televizyonlarda partimin böyle haksızca tartıştırılmasına, önceki genel başkanımızın böyle eleştirilmesini işte niye bir şey demiyor diye. Genel başkan da demiş ki mahkemeye gitmem dedim. Zaten bir yıl önce de çektim. Ekrem Bey diyor ki genel başkanın yönettiği ve talep edip de bana yönettirdiği benim divan başkanı olduğum kurultayda sonrasında bütün delegelerle bir daha geldik. 1170 oyla delegeler bunu geçerli oyların tümünü vererek bir kez daha irade tazelediler. Halen daha biz bu haldeyken partinin iktidara yakın müzayir ya da iktidarın lehine kullanılan bir takım kanallarda bu anlamda tartıştırılmasından duyduğu rahatsızlığı ifade ediyor. Ekrem Başkan'la Kemal Bey'in görüşmesi zaten olması gereken bir görüşmedir. ben en son dün Babalar Günü'nde görüştüm. Her fırsatta görüşüyoruz Kemal Bey'le. O isterse ben istersem. Burada hiçbir sorun yok. Mesele bir takım Cumhuriyet Halk Partisi'nin karışmasından menfaat uman kişilerin ve onların parti içinde kullandırdık kullandıkları aparatların verdiği hasar e bu hasar olmasın istiyor. Ben zaten bu yapılan işlerin sonuç odaklı değil, süreç odaklı olduğunu, partiyi tartıştırmak için olduğunu görüyoruz. Bu kadar ağır yükümüz, derdimiz, tasamız, mücadelemiz, yasımız varken öyle üç beş tane soytarıya zaten papuç bırakmayız. Teşekkür ediyorum arkadaşlar. Evet.